Büyük anne, yemek istiyoruz.
Bir saniye canlarım. Size yulaf lapası getirdim. Daha lezzetli bir şey var mı? Yulaf lapası istemiyorsanız.
Ne var?
Vay canına, sahanda yumurtayı daha çok severim. Kreplere bayılırım.
Sandviç gerçekten nefis görünüyor.
Çok lezzetli. Ne? Neler oluyor? Aa!
Görünüşe göre bir mücadelenin içindeyiz.
Ne alacağım? Kara şeklinde tost ekmeği mi? Bu çok sıkıcı.
Daire şeklinde bir huba bubam var. Harika. Ben de şanslıyım. Üçgen şeklinde bir onigiri aldım. Onigiri bir Japon yemeği. Bu yüzden görünüşünüz uygun olmalı. Saçım tamam. Şimdi görünüşümü şekillendireyim. Çok daha iyi. Şimdi tıpkı gerçek bir geisha gibi görünüyorum.
Oldukça komik görünüyor Lola. Sen dans ederken ben de senin onigirini yiyeyim.
Ah şey hayır. Sadece eğlenmek için giyindim. Onigiri sadece benim. Üstelik nasıl hızlıca yiyeceğimi de biliyorum. Birkaç çubuk yeterli olacak. İkincisi güzel saç modelim için.
Of ya, Lola'nın nefis onigirisi var, benimse sadece biraz ekmeğim.
Bitirdim. Nick, şimdi senin sıran.
Tamam, çok hızlı bir şekilde bir fikir bulmam gerek. Aynen öyle. Bu ekmek tost yapmak için mükemmel. Cihazı açtım. Birkaç saniye bekleyeyim. Üç, iki, bir, hazır. Ne? Nasıl yanabilir? Tüm talimatlara uydum.
Çok beceriksizsin. Bugün kesinlikle senin günün değil.
Böyle yemek zorundayım. İğrenç. Hayır, istemiyorum. Yemeyeceğim. Roxy, sen devam et.
Zavallı Nick. En sevdiğim huba bubam var. Hey Lola, bana bir tırnak törpüsü verebilir misin? Hiçbir şey söylemedi. Yani itiraz etmedi.
Nazikçe verdiğin için teşekkürler. Benim daha çok ihtiyacım var.
Aklında ne var?
Sakızı bitirmek için hızlı bir yol bulmalıyım. Çok aç gözlüsün. Bizimle paylaşmadın bile.
Ah hadi ama. Bak kocaman bir balon yaptım. Evet, gerçekten de büyük bir baloncuk. Hemen tamir edelim. Yemek çubuğum nerede? Dikkatli ol Roxy.
Hey, ne yaptın sen? Neredeyse balon boyutunda dünya rekoru kıracaktım.
Yaşasın! Üçgen şeklinde bir parça çilekli cheesecake. Bu harika.
Kare waffle'larım var.
Iı, bu soğan halkası. Kokusu. Iı, benim cheesecake'im daha güzel. Çilek dolgulu tam sevdiğim gibi. Gerçekten çok lezzetli. Büyükanne daha lezzetli yapabilir. Onun turtalarını gerçekten çok seviyorum.
Ha Lola, bir fikrim var bak. Bip bip bop bop.
Nick, kes şunu. <laughs> Çok komik. <laughs>
Şimdi ne yapacaksın?
Hey, tüy kullanmak haksızlık.
Ee, şimdi her tarafım cheesecake ve senin tükürüğünle kaplı.
Bilerek yapmadım ama bunu hak ettin.
Şimdi yeme sırası bende. Waffle'ı çok sevmeme rağmen kuru kuru yemek istemiyorum. Akçaağaç şurubum olduğu için şanslıyım. Yemekleri her zaman daha lezzetli yapar. Böylesi daha iyi. Hepsi bu. İşim bitti. Roxy, bir ısırık al. En çok da soğanlardan nefret ederim. Berbat kokuyor.
Hadi Roxy, yapabilirsin.
Tamam, deneyeyim. İğrenç, çok kötü. Çabucak bitirmeliyim. Buna bakmak bile iğrenç. Soğan gözlerimi yaşartıyor. Zavallı kız, merak etme, artık her şey tamam. Evet, acım bitti.
Bana gelince hemen şimdi başlıyor. Roxy, nefesin çok kötü kokuyor. Solunum cihazıyla daha iyi olacak.
Aferin sana. Ah, bir tane daha yok mu? Bu sefer ne alacağım? Krep harika. Biraz çıtırlardan aldım. Kahvaltıda yemeye bayılıyorum.
Olamaz. Doritos acılım var. Bu bir felaket.
Evet, kötü şans. Süt ve nefis çıtırlardan oluşan lezzetli bir yemek yiyeceğim. Ama tabağı çok düz. Şimdi bir çözüm buldum. Bir kase süt paketi yapacağım. Sonra bulaşıkları yıkamama gerek yok. Tüm malzemeleri karıştırayım. Şimdi kahvaltımın tadını çıkarabilirim. Kaşığım nerede? Hmm, çok lezzetli. Çıtırlar çilek aromalı gibi harika. Onları her zaman yiyebilirim. Hay aksi, bittiler. Sadece süt yemek çok üzücü.
Eğer bitirdiysen sıra bende. Nutella kreplerin yanında en iyisidir. Çok tatlı. Parmak yalatacak kadar lezzetli. Krepten bir kule yapacağım. Böyle yemek çok daha kolay. Bitti. Şimdi deneyelim. Prensesler çatal bıçakla yer. Çatal kullanarak zarif bir şekilde yiyebilirsiniz. Çok beğendim.
Roxy, görünüşe göre biraz kirlendin.
Önemli değil. Önemli olan muhteşem olması.
Sen doyduğuna göre yeme sırası bende. Acaba bu cipsler çok mu acı? Bu çok garip. Tadı oldukça güzel. Hatta hoşuma gitti. Sadece oldukça baharatlı. Bu tur göründüğü kadar zor değil. Olamaz. Ne kadar baharatlı olduğu konusunda yanılmamışım. Gittikçe daha çok yanıyor. Nick, sütünü ödünç alabilir miyim?
Bu sütümü? Tamam al. Hatta sana biraz yardım edeyim.
Evet, şimdi çok daha iyiyim. Teşekkürler. Bir kez daha baharatlı ve acı yemeklere dayanamadığıma ikna oldum. Sen ne aldın?
Bir sürü Oreo kurabiyem var. Mükemmel, yuvarlak ve nefis. Bir marmelat popitim var, harika.
Ah, havuç aldım. Oldukça garip.
Herkes kabul ederse ben başlıyorum. Oreo kurabiyeleri için özel olarak yapılmış harika bir hile biliyorum. Bir çalkalayıcıya ve biraz çabaya ihtiyacım var. Tüm kurabiyelerin düzgünce çalkalanması gerek. Yuhu! Oreo kulesi yenmeye hazır. Vay, etkileyici. Alkışlamaya gerek yok. Zaten en iyisi olduğumu biliyorum. Birkaç saniye sonra kurabiyelerin hepsi bitti. Şüphesiz harika. Lola, sıra sende.
Havuç sevmem ama yemek zorundayım. Bekle bir saniye, bunlar havuç değil. Bunlar taze kruvasanlar. Bayılırım. Özellikle ahududu reçeliyle. Çok yumuşak ve çok lezzetli. Lokum gibi. Gerçi marul burada gereksiz. Daha fazla reçel olmalı. Süper. Seni görebiliyorum. <laughs> Tamam. Dikkatimi nefis şeyden uzaklaştırma.
Lola, marulları etrafa atmasan olmaz mı?
Pardon, o kadar lezzetli ki başka bir şeye dikkat edemiyorum.
Sonunda popitimi deneyebileceğim.
Hiç sanmıyorum. Nick, baksana, bu gerçek popit. Buna inanacağını biliyordum. Bu arada ben de onu marmelatlı gerçek popitle değiştireyim.
Sahte popit falan değil. Hadi dikkatimi dağıtma. Anlamıyorum. Bu neden bu kadar sert?
Bu da ne böyle? Bir oyuncak en sevdiğim çiçeğimi kırdı.
Ben gidiyorum.
Al bakalım sana.
Tencere için büyük annemden biraz sonra özür dileyeceğim. Ama şimdi... Hey Lola, benim popitimi değiştirmişsin. Üzgünüm Roxy. Son kurabiye benim için. Daha doğrusu Lola için.
Neden bana bir şeyler fırlatıyorsun?
Yemeğimi çalmamalıydın. Peki tamam, al bakalım.
Teşekkürler Nick.
Güzel, biraz peynir dilimim var. Sen ne aldın?
Üçgen bir karpuz parçam var, harika.
Ne? Benimle dalga mı geçiyorsun? Bir kaktüsüm var. Ne kadar keskin iğneler. Lola ye bakalım.
En lezzetli meyveler yüzünden yazı seviyorum. Karpuz gerçekten çok güzel. Tek sorun çok fazla çekirdeği var. Ah dişim. Neden bu kadar çok çekirdek var?
Lola bak tişörtüme ne yaptın?
Bilerek yapmadım ama şimdi daha komik görünüyor.
Çekirdeksiz daha çok severim. Tamam Nick, sıra sende. Olmaz. Kaktüsünü ye. Onu yemek istemiyorum. Ah iğneler. Dur bir dakika, aklıma bir fikir geldi. Bahçede çalışacaktım ve budayıcı aldım. Şimdi çok kullanışlı olacak. Birkaç saniye sonra kaktüsüm pürüzsüz ve hoş bir hale gelecek. Bitti. Geriye en zor şey kaldı. Nasıl yeneceği. Pek lezzetli olacağını sanmam. İğrenç. Çok acı. Yapabilirsin. Lola, bu kadar gülmek yeter. Im, belki gözlerimi kapatırsam daha kolay olur. Hayır, ne kadar da iğrenç. Boş ver, yine de aferin. Zavallı Roxy çok fazla zorlukla karşılaştı. Şimdi Lola'ya şaka yapma zamanı. Önce peynirimi eriteceğim. Böyle parçalar büyük bir bütün haline gelecek. Görev tamamlandı. Şimdi bıçakla biraz çalışacağım. Dikkatli olmalıyım. Kolay bir görev değil. Neredeyse bitti. Ah Lola, dikkat et. Tamam, herkes şaheserime bakmaya hazır mı? Hey Lola.
Canım benim. Aa!
Ne güzel bir şaka. Ha! Siz hangisini tercih ederdiniz? Kare mi, üçgen mi yoksa daire mi? Yorumlara yazın. Yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.